Merhaba arkadaşlar, Fikir ile Gelecek YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size Bursa Teknik Üniversitesi'ni tanıtacağız. Ben Kültür Eğitim Birimi üyesi Selenay Çiftçi, Endüstri Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim.
Ben de Sosyal Sorumluluk ve Farkındalık Birimi Başkanı Ayşegül Çelener. Ben de aynı şekilde Endüstri Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Bu yıl olduk. Bugün size yeni gelecek arkadaşlara özellikle üniversitemizi, kampüsümüzü, fakültelerini tanıtmak istiyoruz. Biz de heyecanlıyız bu konuda. Bakalım nasıl olacak. Şu an bulunduğumuz yer kampüsün ana merkezi, kalbi diyebiliriz. Evet, şu an bomboş gözüküyor olabilir çünkü okullar açılmadı ama yeni öğrenciler ve yeni dönem başladığında buraları gerçekten dolu oluyor. En hakim olduğumuz fakülteye gidiyoruz. Bizim fakültemiz Mühendislik ve Doğa Fakültesi. Ya oldukça büyük, bir sürü sınıfı, bir sürü labları her katında olmak üzere. Yani biz de sayısını tam olarak bilmiyoruz ama her katında var. Şimdi gidelim, görelim, size de gösterelim. Biz de sınıflarımıza bir bakalım.
Ben elleyemiyorum ama alerjiniz yoksa gelip sevebilirsiniz.
Hadi.
Şu anda laboratuvarlar kapalı olduğu için size gösteremiyoruz.
Evet.
Genelde burada sabahın 8'inde soğukta <laughs> fizik laboratuvarlarına gelmek zorunda kalıyoruz.
Ama güzel oluyor. Gayet iyi anlıyorsunuz her şeyi. Ayrıca diğer katlarımızda lablar var ama burası asıl merkez laboratuvar katı. Özellikle fizik dersi için buraya geliyorsunuz. Güzel zamanlar geçireceğimizi düşünüyoruz burada. <laughs> Bakalım. Burası E bloğun giriş kısmı. Genelde ders araları ya da sınav aralarında özellikle kışsa burada oturuyoruz, burada zaman geçiriyoruz.
Hem sıcak hem de rahat.
Evet. <laughs> Bir şeyler yiyip içiyoruz özellikle. Güzel oluyor ya, rahat koltuklar. <laughs>
Fakültemizden çıktık ve kütüphanemize geldik.
Benim favorim olan. Öncelikle bu bizim değil. <laughs> Keşke olsa. Ama arkada kütüphanemiz var. Genelde final haftaları, vize haftaları oldukça içinde bulunduğumuz bir yer ve bence okulumuzun gözdesi diyebiliriz.
Final haftalarında ve vize haftalarında 7/24 açık oluyor.
Evet.
Geceleri açıkanlara çorba dağıtımı oluyor.
Evet, güzel. Karnımızı doyuruyorlar, bize iyi bakıyorlar.
Evet. <laughs>
İçerisini gezip görelim şimdi boşken. Burası kütüphanemizin üst katı, kitapların olduğu, hem bölümlerle hakkında hem kendiniz ne okumak istiyorsanız bayağı kitap var. İlk defa boş görüyoruz bu kadar. Genelde en dolu haliyle oluyor.
Normalde yer bulamıyorum.
Aynen. Genelde herkes bölümünü kullanıyor ve yetiyor bu şekilde. Kitaplar kısmında da Geçilmeyen odalarımız var. Genelde oraları kiralıyoruz. Aynı şekilde en alt katında da var, eksi bir katında. Oradaki odalar daha büyük buraya göre ve daha fazla sayıda.
Burada kapsül çalışma alanları var.
Evet.
Daha evet, bireysel bir çalışma alanı için var.
Topluluklar için çok iyi oluyor. Şu an biraz gerildim ben Selena.
Niye?
Yaklaştı okul ya.
Evet.
Bölüm devam ederken ihtiyaç duyacağınız, eğer bilgisayarınızı yükleyemediğiniz şeyler olursa buradan işlerinizi, ödevlerinizi halledebiliyorsunuz.
Araştırmalarınız için. Burası da bireysel olarak çalışmalarınızı sağlayabileceğiniz cam odalar.
Bu kat tamamıyla böyle küçük kapsül odalar ya da eğer topluluk için ya da grupça çalışmak istiyorsanız yan tarafta da onlardan bulunuyor. Daha büyük odalar.
Toplantı odaları. Akademisyenlerin çalışmalarını sağladığı odalar bulunuyor. Ama sınav zamanları da çok yoğun olduğu için öğrencilere de açılıyor.
Bizlere de açıyorlar kapılarını sağ olsunlar.
Evet.
Şöyle bir gidelim bakalım. Burada diğer yerlere göre daha büyük, daha fazla alan olan yerler bulunuyor sağlı sollu.
Evet.
Çalışma konusunda hiç tereddüt etmeyin, bir sürü yerimiz var. Yeterli seviyede.
Bu alanda da bireysel çalışma kapsülleri bulunuyor.
Burası Teknofest atölyemiz. Teknofest festivalleri zaten her zaman düzenleniyor. Büyük bilginiz vardır. Bursa Teknik'te bu konuda başarılı olduğunu düşünüyoruz biz. Biz de daha önce burada bir çalışma yapmadık. Umarım bu yıl başlarız. Topluluğumuzla birlikte aktif olacağımızı düşünüyoruz. Genelde bu kadar dağınık oluyor muydu bilmiyoruz ama. <laughs>
Sanırım şu an tadilat var.
Evet, biraz şu an toparlama sürecinde olduğu için biraz dağınık.
Evet.
İki hafta arayla tekrardan merhaba arkadaşlar. Yer, zaman ve mekanımız şu an farklı. Okullar kapalı olduğu için şu an tekrardan ama bu sefer Yıldırım Kampüsü'ndeyiz. Arkadaşımız yanımızda, aynı zamanda topluluğumuzun üyesi, Yıldırım Kampüsü'nde okuyor.
Merhaba.
O bize eşlik edecek bugün bize tam Selena ile bilmediğimiz için. Bakalım nasıl olacak bu sefer.
Kendisinden yardım alıyoruz.
Evet. <laughs> Başlayalım bakalım.
O zaman başlayalım. Başlayalım. Evet arkadaşlar, burası bizim ana alanımız zaten. Burası İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültemiz. Bu taraf Hazırlık ve Mimarlık olan fakültemiz.
Bizim alandan, kampüsten daha büyük burası.
Evet.
Daha güzel bence.
Yani tek alanımız aslında burası diyebilirim. Şurası çim alanı, yani dinlenme alanı gibi diyebilirim.
Evet.
Şurada standlarımız kuruluyor genel olarak diğer kulüplerimizin.
Evet. Biz de kurduk geçen hafta.
Etkinlik alanları olarak geçiyor burası. Bir de çorba çeşmemiz var. Her sabah buradan çorba akıyor.
Evet.
Arkadaşlarımız evet bardaklarla alıp içebiliyorlar.
Evet.
Her sabah mevcut. <laughs>
Ben de istiyorum. Bizim kampüste neden yok?
Şu anda var mı? Deneyelim mi?
<laughs> Deneyelim. Bitiyor mu peki? Hani nasıl?
Yani bitiyor, evet, sınırlı sayıda oluyor.
Ha, bence bitmiştir.
Mesela her gün sabah dolduruyorlar. Akşamları temizliyorlar.
Şu anda yok, bitmiş. Burada bardaklar oluyor işte. Alıyoruz. Her sabah doldurup.
Ama güzel, erken dersler için.
Bazen ekmek de dağıtılabiliyor yanında. Şurada ekmeklik var zaten.
Mükemmel.
Bu şekilde.
Mimar Sinan'a doyurulur arkadaşlar. <laughs> Biz de istiyoruz.
Şu anda İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi'nin önündeyiz. İçeriği de çok kısa bir şekilde gezebiliriz. Zaten çok fazla bir şey mevcut değil burada. Kütüphanemiz var, sınıflarımız var ve öğretmenlerimizin odaları var.
Binası çok iyi ama.
Evet, binası zaten yeni bir bina olduğu için bayağı iyi bir binamız olduğunu ben de düşünüyorum.
Binayı bayağı beğendim.
O zaman geçelim yavaştan. Evet arkadaşlar, şu an binamızın içindeyiz. Yine bekleme odası diyebileceğimiz bir oda var.
Biz de ilk defa görüyoruz.
Küçük bir kütüphanemiz mevcut. Biraz dağınık bir durumda şu an ama.
Kütüphane konusunda Mimar Sinan büyüktür o zaman Yıldırım biliyoruz.
Yani evet, kütüphanemiz biraz gelişmesi gerektiğini düşünüyorum zaten.
<laughs> Bura böyle çalışma odası gibi.
Evet, çok küçük bir yer. Ama işte okulumuza yeterli oluyor buraya.
Etkinlik, toplantı.
Evet, şurada etkinlik alanı var. Masa tenisi aralarda öğrencilerin oynayabileceği, zaman geçirebileceği. Burası amfiteyatro var. Şu anda ders olduğu için giremeyeceğiz. Molaya çıktılar. Girebilirsin istersen. Evet arkadaşlar, şu anda okulumuzun ikinci etkinlik alanındayız. Top sahamız mevcut. Etkinlik yapıyorlar. O şekilde.
Bayağı iyi. Bu çok güzel bir özellik.
Şu anda Mimarlık Fakültemizdeyiz. Giriş kısmımız şu an burası. Burada bir tane kırtasiyemiz mevcut. Şöyle gösterecek olursak birçok eşyamızı tedarik edebiliriz buradan.
Sergileniyor.
Teknofest arabalarımız burada da sergileniyor.
Asıl bize olması gerek bence. Mühendislik fakültesimiz.
Evet.
İnşallah biz de topluluğumuz adı altında güzel şeyler yapacağız Ar-Ge birimi olarak.
Burada da daha çok slide tarzı sunumlarımız gerçekleşiyor. Daha teknoloji odası diyebiliriz diğerine göre. Orada sözlü, burada bilgisayar üzerinden ilerleniyor genellikle. Bu şekilde burası.
Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan Mimar Sinan yerleşkesine ışınlanmış bulunuyoruz. Şu anda yeni yapılan binamızda bulunuyoruz. G bloktayız. Mühendislikler bu sene bu bloğa taşındı.
Yani birçoğu burada artık. Aynen. Yeni bina ve büyük.
Evet. Geçen sene yapım aşamasındaydı. Bu sene tamamlandı ve biz de buraya taşındık. Şu an biraz boş duruyor ama.
Şu an biraz değil, bayağı boş.
Evet.
Hani biz geldiğimizde bayağı böyle yeni yeni daha kendine geliyordu.
Burada derslerimiz oluyor. Gayet büyük içerisi gördüğünüz gibi. Umarım rahatsız etmiyoruzdur. Güzel. Bu sefer genç ofisteyiz. 2 hafta önce geldiğimizde burası kapalıydı ama şu an öğrencilerle dolu, neşeli. Herkes etkinlik yapıyor, güzel şeyler oluyor, oyunlar oynuyor. Biz de bunlara dahil olacağız az sonra. Canımız çekti biraz.
Evet, burası sosyal aktivitelerin bulunduğu, çeşitli kutu oyunları bulunuyor. Aynı zamanda müzik aletleri bulunuyor, piyano, gitar.
Aynen öyle. 81 ilde bütün üniversitelerde bulunuyor genç ofis. Bizde de var. Şimdi içeriği biraz görelim bakalım. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar maalesef. <laughs> Umarım diğer videolara tekrardan birlikte oluruz. Kapanışı yönetim kurulu arkadaşlarımıza, başkanlarımızla yapmak istedik. Beyza başkanımıza sözü bırakıyorum ben. Buyurun başkanım.
Okulumuza yeni dahil olacak arkadaşlarımız bilim, kültür ve sosyal sorumluluk alanında güzel işler yapan topluluğumuza fikirle geleceğe hepinizi bekliyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Gelecek fikirle gelecek.
<laughs>